Marmaris'te Marmaris Doğa Koruma ve Afet Önleme Derneği, Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ile işbirliğiyle ağaç ekimi şenliği gerçekleştirildi. Marmaris halkı ve öğrenciler, Marmaris'in ağaçlandırılmasına destek oldu. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'in desteğiyle Marmaris Doğa Koruma ve Afet Önleme Derneği tarafından Marmaris'te orman yangınlarından etkilenen Yeşilbelde Kavşağı'na Marmaris halkı, öğrenci ve öğretmenlerden oluşan yaklaşık bin kişinin katılımıyla beş bin adet ağaç ekimi gerçekleştirildi. Kızılbük Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'in, Marmaris'te orman yangınlarından etkilenen alanların yeniden canlandırılması amacıyla hayata geçirilen Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'in ağaç ekim şenliği projesi kapsamında beş bin ağacın ekimi, bin kişiden oluşan Marmaris halkı, öğrenci ve öğretmenlerin katılımıyla festival havasında gerçekleşti. Festival havasında Ekim Şenliği Ege'nin gözde tatil beldelerinden olan Marmaris, doğal güzelliği ve çam ormanlarının yarattığı ekoloji ile tanınıyor.
iki bin yirmi bir yılında
Yüksek hava sıcaklıklarıyla birlikte Marmaris başta olmak üzere Muğla'nın ilçelerinde başlayan ve yaklaşık bir hafta süren orman yangınlarında elli bin beş yüz hektarlık yeşil alan kül olmuştu.
Bölgenin yeniden eski yeşilliğine
dönmesi için ağaçlandırma faaliyetleri devam ediyor. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin desteğiyle Marmaris Doğa Koruma ve Afet Önleme Derneği tarafından yürütülen ağaç ekimi etkinliği, altı Aralık Salı günü yaklaşık bin kişinin katılımıyla gerçekleştirildi.
Öncelikli
olarak çevreden çok sayıda çöp toplanıldı ve proje kapsamında beş bin ağaç, öğrenciler ve Marmaris halkı tarafından orman yangınlarından en çok etkilenen bölgelerden biri olan Yeşilbelde Kavşağı bölgesine ekildi.
Birçok
S T K'nın desteklediği ve Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürü Sibel Kısa'nın da eşlik ettiği etkinlik çocukların katılımıyla renkli görüntüler oluşturarak festival havasında geçti.
Aa, fidan dikeceğiz.
Fidan dikeceksiniz. Hiç diktin mi daha önce fidan?
Hayır.
Dikmedin.
Fidan.
Duyamadın.
Fidan, fidan dikeceğiz.
Ha, maşallah.
Neden dikeceğiz fidanları?
Yandı.
Yanan ormanlarımızı yeniden canlandıracağız, değil mi?
Evet.
Ve doğamıza güzel bir katkı sunacağız.
Evet, Marmaris'in Yeşilbelde mevkiindeyiz.
Yanayın bölgeleri. Haydi deniz derin. Heh. Çeksin. Sonra Marmaris Gündem miydi?
Evet.
İnternet şeyi YouTube'una da abone
Mar Marmaris T V.
T V tamam. Mar Marmaris T V tamam.
Marmaris T V.
Tamam. Heh, Tamam.
Evet, çektik.
Çok teşekkür ederim.
Biz orada, orada da var.
Tamam, dik şimdi onu. Şimdi sen oraya tut, ben böyle şey, elinle sen de, evet tamam, harikasın. Harika. Çok güzel. Biraz da şey yapayım. Evet. Derin. Derin ilk ağacını dikti.
İlk ağacımız dikildi.
Harikasın.
Evet.
Derin, tebrik ediyorum seni. Şimdi abi bak aslında. Fotoğraf daha mı tamam. Tamam, bu oldu hemen hepsine. Evet, elinle de yap hepsine. Harika. Harikasın. Çağır. Nerede o? Vicdan. Vicdan nerede? Gel. Gidelim Vicdan'ın yanına. Vicdan tamam, yerine geliyoruz. Evet, gel Vicdan. Şimdi Vicdan'ı dikiyoruz.
İşine diyorum hani.
Önce bir iki kişi yapalım, sonra sen de yaparsın. Hadi tut sen de.
Sen bayağı tecrübelisin herhalde bu işte.
Vicdan annene bak.
Diktin mi daha önce?
Diktim, çok diktim.
Çok diktin, aferin.
Tamam Vicdan. Şimdi vur bakalım biraz da sen. Fazla şey etmeye gerek yok zaten.
Çık bakalım. Çık. Sen de yardım etsene, oturmasana. Şu taşı çıkartmaya yardım.
Toprakla değil, onunla. He. Onunla. Şöyle yanlardan, tamam mı? Biraz sert. Aferin. Aferin. Çıkarın sen de.
Hadi çalış. Kaz yeterli yeterli bence. Ama o to- taş mı var orada?
elli beş elli.
Öğretmenim. Bitti bitti.
Ama öyle olmaz. Poşeti yırtman lazım. Senin adın ne? He? O poşet yırtılması lazım. Tabii poşet yırtılacak. Nasıl çıkacak şeyler? Kökler çıkmaz.
Hadi gel. Öğretmenim sen çıkartar mı? Öğretmenim. Abi bir de buraya çekilir misin?
Aferin. Çek.
Ellerimi mahvettim.
Evet. Güzel güzel. Evet, çek ya, dik tut.
Dik.
Şuradan dik tut artık. Heh. Şöyle dik tut, şöyle dik tut bak.
Dik, dik,
Yardım edilmesi gereken
Evet, hadi bakalım sen es.
Bey, sizi de alalım bize. Kamerada siz de çıkın.
Evet. O kayayı çıkıyor. Ben de o kayayı.
Şunu vereyim ben bıçağı.
Oralardayız abi. İki tarafta var. Biri şeyde. Ee, okulların yaptığı, bir de sağlığın yapacağı yer. İki tane var.
Tamam.
Şeyde değirmen yanında geçen sene geldik ya. Orada abi. Yok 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 gelmiyor.
Hep müdürümü çalıştırıyorsunuz ama.
O başka Tamam abi.
Gel buraya Yaren, üç dört tane. Melek gel buraya, gel buraya. Buraya. Abi kastım.
Bak tokatları görüyor musun ya? Vallahi billahi. Erbaa Akkuş bizim sınır bu köy şeyler.
Evet.
İlçeler sınır sayılır.
Hocam biraz bastırayım mı?
Tarla yapmış ya. Tamam bu. Çocuklar sessiz.
Gidiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Hayır hocam, tek ve şeyi de meyve suyu da zaten.
Evet, çocuklar hem ağaç diktiler hem de böyle küçük küçük hediyelerle mutlu edildiler.
Mama, тобі
Не знаю.